Selamünaleyküm. on beşinci cüz üçüncü ders. Ders notlarımız ezberlenmesini gerektiğini düşündüğüm kelimeler. Bazılarında benzetme yapamıyorum. Öyle kelime olarak yazıyorum sadece mana. Evet. on beş stil, on sekiz oy sandığı, iki yüz doksan sekiz nebevi. El malu vel benune. Mal ve oğullar. Benu İsrail, Beni İsrail derken Benu ne? Bir e, kelimesi oğullar manasına geliyor. Şimdi stil, oy sandığı, işte oğullar, mallar. Hayatımızı yaşarken hangi stil tercih etmek gerekir? E, nefsi hevalar mı yoksa nebevi bir hayat tarzı mı? Hangisi daha kestirme, daha doğru? Varız, su götürmez bir hakikat. Varlığımız yalnız değil, evlatlarımız, mallarımız, çevremiz ve biz. Bizi biz yapan nedir? Varlığımız, biraz felsefi takıldım bugün. Varlığımız, oğullarımız, çevremiz mi? Ee, neyi bulmak, ne için yaşamak ve en iyi ben için ne yapmamız, ee, ne yapabilirimi bulmak. Sanki mesele bunlar. Düşünürsen, düşün, düşünürsene bir cennet vaat ediliyor seçilmiş e, seçkinler için. Nasıl olur olur seçilmiş bir seçkin? Oyumuzu nereye kullanmalıyız? Oy sandığı önümüzde. Değil mi? Seçilmemiz lazım. Evet, başlayalım Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
El melu vel benune.
Malü.
El malu vel benune.
Mallarınız, oğullarınız.
Zinetühü tüllü hayatid dünya.
Zinetül hayati dünya. Zinetidir hayatı dünyanın. Dünya hayatının zinetidir yani. Evet.
Vel bâkiyatü tüs salihatü.
Hı. Baki olan salih işlerdir. Baki olan salih işlerdir.
Hayrun inde rabbike sevaben.
Rabbinin indinde hayırlıdır.
Sevaben ve hayru.
Heh. Hayrun emela.
Hayrun emela.
Sevaplar da diyelim. Sevap kelimesi olarak alalım bunu. Hayırlıdır emeller bakımından. Yani bizim emellerimiz. Amel değil, emel.
Hayallerimiz, neye varmak istiyoruz biz?
Ve yevme nuseyyirul cibale.
Ee, seyir halinde e, da, dağlar seyir halinde olunca, hareket ettirilince
Ve teral arza
görürsün arzı bari.
barizatev ve haş haşernahum.
Biz arzı nasıl görüyorduk? Arzı dümdüz. Barizatev.
Barizatev
Evet. Ve haşernahum, haşrederiz onları.
ve haşernahum.
Hı.
Felem nu felem nugadir minhum ehada.
Ehade. Felem nugadir. Onlardan hiçbirini bırakmayız. Haşredecekler. Hiçbiri de kalmayacak. Nugadir. Tekini bile bırakmıyor geride. Evet.
Hı hı. Ve uridu ala rabbike saffa.
Saffa. Arz olunurlar Rablerinin huzurunda saf halinde.
Lekad lekad ci'tumuna
Ci'tümüne
ci'tumuna kema halaknakum evvele merre.
evvele merra. E, katiyen ne yapacaklar orada?
Bel ze'amtum. Ha pardon pardon.
Devam et.
Pardon.
Hızlandırdın iyice. Ve arz olunur.
Bakacağım.
Konulduklarında yok o değil. Ve arz edilir. Hayır, zannettiğinizi yapamayacaksınız. Burası mı? Benim kafam niye gitti? Bel za'amtüm. Zanlar. Ellen nec'ale leküm. Burası mı? Ce'tümüne. Ha şu lekad. Bugün zihnim çok dağıldı. Lekad. Ha kat'i e, çıktınız huzurumuza bi, e, bizim gibi. Biz, e, bizim gibi bizim huzurumuza çıktınız gibi. Nasıl? Yarattığımız ilk evvel. Ce'tümüne. Çıktınız, katiyen çıktınız kema gibi e, halk ettiğimiz ilk evvel e, merra.
Hı hı.
İlk defa sizi halk ettiğimiz gibi karşımıza çıktınız. Devam edelim. Ze'amtüm, özür dilerim sen de benim zihnim dağıldı.
Tamam. Estağfurullah. Bel ze'amtum
Ben hayır zannettiniz
el ellen ellen nec'al leküm mev'ida.
nec mev'ide sizi toplamayacağız zannettiniz.
Hı hı.
Bel hayır diyor. Ee, zannettiniz el e, ellen nec'ale yapmayacağız sizi toplamak. Yani sizi toplamayacağımızı zannettiniz. Yapmayacağız zannettiniz bunu.
Aha.
Devam et, devam. Bugün kafa darmadağın. Hı. Sabahtan beri yoruldum ama bugün gerçekten.
Ve vuzi'a ve vuzi'al kitabü.
Birinci bölüm. Yoksa ezberimiz güzeldi. Yani biz birbirimize tam ezber verdik. Fakat şu an yorgunluktan artık kafam dağılıyor. Ve konulduğunda kitapları.
Ve vuzi'al kitabü.
Bak. Ve vuzi'al kitabı.
Fetera feteral mücrimine müşfikine mimma
Mücrimler ne olacak? Müşfikine ürperecek. Kitapları onların önüne konduğunda. Feteral görüyoruz. Kitaplar önüne geliyor. Ee, biz de o mücrimleri görüyoruz. Ne oldular? İrkildiler birden. Müşfikine. Evet, irkildiler.
müşfikine mimma fihi ve yekulune
Fihi ondan. Diyecekler ki fihi ondan irkildiler. Ve yekulune diyecekler ki
ya veyletena
veyletena veyl bizim halimize, vay halimize.
ma li hazal kitabi
Bu kitaba ne olmuş böyle?
la yugadiru sagireten
Bırakmamış ne sagireten e, küçük, ufak, ne ufak bırakmış ne de büyükleri bırakmış.
ve la kebireten
Her şeyi sayıp ne yapmış? Dökmüş.
illa ehsaha
Ehsaha her şeyi sayıp dökmüş.
ve vecide ve vecedu ma ma amilu hadira
Ve ve cedü evet. Bütün amellerini bulacaklar hazır.
ve la yezlimu rabbuke ehada.
Ee, zulmetmez Rabbin kimse birine, birine, ehade birine e, zulmetmez Rabbin. Buraya kadar da ikinci bölüm olarak almış da burası biraz kısa olmuş. Neyse böyle yapalım. İkinci bölüm. Hı.
Ve iz kulna lil melaiketi tescudu
Ha, burada mevzu değiştiği için burada kısa oldu. Neyse. Ee, ve iz kulna dedik biz dedik ki lil melaiketi iscudu secde edin li Adem'e Adem'e secde edin dedik biz.
tescudu li Adem'e fesecedu illa iblis
Secde ettiler. İlla iblis o hariç.
kâne minel cinni
<coughs> O idi, o olmuş idi cinlerden.
fefesaka an emr rabbih
Fefesaka ayrı bir baş çekti an emri Rabbinin.
fefesaka an emr rabbih
Rabbinin emrinden ayrı bir baş çekti. O ayrı bir bilmişlik yaptı orada. Hı.
efetettehizunehu
Ee, edi, ama siz ediniyorsunuz onu
Zürriyetuhu evliyâe
Ve zürriyetini evliya e evliya ediniyorsunuz zürriyetini ve onu siz. E
min duni ve hum
meaduni benim dışımda.
ve hum leküm adu.
Halbuki de diyor o sizin neyiniz?
Bi
Düşmanınız.
bi'se liz-zalimine bedela.
Bedela. Bu ne kötü bir bedeldir zalimler için. Devam edelim.
Bedela. Ma eşhed eşhedtuhum halakas semavati
Hı. Şahit tutmadım onları.
halakas semavati vel ardı
Halk ederken semayı ve arzı
ve la halaka enfusihim
hara, yaratırken onların nefislerini, hani onların kendi nefsini yaratırken de Allahu Teala diyor ben onları şahit tutmamıştım. Ne semayı arzı yaratırken şahit tuttum ne de onların nefislerini halk ederken.
ve ma kuntu müttehizel mudilline
Evet, dalalette
aduda
azuda yardımcı edinmedim. O dalalette olanları kendime yardımcı edinmedim yaratırken.
ve yevme yekulu nedu yekulu nadu şurekâillezine za'avtum ze'amtum fede'avthum
Nadu diyeceğiz ki nida edin şu benim ortaklarıma ze'amtüm. Heh. Bir dakika dur, burayı da çıkaramadım ben bir an.
tamam
Bu son ayet mi? Yok, ikinci ayet. O gün diye, e, diyecek nida edin ortaklarıma, çağırın bakın. Benim e, za, zeamtüm zannettiğiniz benim ortaklarımı çağırın zeamtüm. Değil mi? Zeamtüm. Zannettiğiniz benim ortaklarımı çağırın. E, fede'avhüm davet edecekler. Fe, e, felem yestecibü icabet etmeyecekler.
felem ha yestecibu lehum ve cealna beynehum mevbiqa
Mevbika aralarına büyük bir uçurum koydum aralarına diyor onların. O yüzden de seslenseler de duyamazlar.
ve ra'el mücrimune nennara
Ee, görmüşlerdir mücrimler narı.
fezannu ennehum
Anlamışlardır artık zanları. Zanları anlamışlardır onlar.
muvaqi'uha ve lem yecidü anha mesrifa.
Hı. Hı. Mesrife ne olacak o? Görmüşlerdir artık mücrimler narı, oraya düşeceklerini de anladılar. Bulamazlar orada ısra, e, israf edecek bir şey. E, mesrifa yani orada ya onlara yardım edecek hiçbir şeyde ne yapamıyorlar artık, bulamıyorlar. Sadakallahul azim. E, bazı takıntılarımız oldu, hakkınızı helal edin. Gerçekten bugün çok yoruldum.
Ee, burayı tekrar ediyorsunuz. Burayı tekrar ediyorsunuz ve burayı da tekrar ediyorsunuz. Ee, on beşinci cüzümüz de bitmiş oluyor. Burası gerçi tekrar edince hatırlayacaksınız eminim. Allah'a emanet olun.